Bir güzelin aşığım erenler, bir güzelin aşığıyım erenler, onun için taşa tutar el beni, onun için taşa tutar el beni. Gündüz hayalimde, gece düşümde, gündüz hayalimde, gece düşümde, kumdan kuma savuruyor yel beni, kumdan kuma savuruyor yel beni. Akgerdan üstüne altın olsam, altın olup ak gerdana takılsam, kemer olup ince bele sarılsam, kemer olup ince bele dolansam, Aptal Pir Sultanım gamzeler oktur, Pir Sultan aptalım gamzeler oktur. Hazere sinemde yareler çoktur, ezilen sinemde yareler çoktur. Benim senden özge sevdiğim yoktur, benim senden başka cananım yoktur. İnanmazsan git Allah'a sor beni, İnanmazsan git Mevla'ya sor beni. Nereden geliyorsun? Gözü gözüme bakar, gözüne gözlük takar, gözlüğün gözü çıksın, duruşun beni yakar. Gözlüğün gözü çıksın, duruşun beni yakar. Aman aman Hatice, ver bana bir netice. Aman aman Hatice, ver bana bir netice. Bu işin tadı kaçtı, gel kaçalım bu gece. Bu işin tadı kaçtı, gel kaçalım bu gece. Akşam olur gün batar, Babası damda yatar. Akşam olur gün batar, babası damda yatar. Evin önünden geçsem arkamdan tüfek atar. Evin önünden geçsem arkamdan tüfek atar. Aman aman Hatice'm, ver bana bir netice. Bu işin tadı kaçtı, gel kaçalım bu gece. Bu işin tadı kaçtı, gel kaçalım bu gece. Koyun kuzu yayılır, bahar geldi sayılır. Koyun kuzu yayılır, bahar geldi sayılır. Varsam kaçırsam seni, anan durmaz bayılır. Varsam kaçırsam seni, baban durmaz ayılır. Aman aman Hatice, ver bana bir netice. Aman aman Hatice, ver bana bir netice. Bu işin tadı kaçtı, gel kaçalım bu gece. Bu işin tadı kaçtı, gel kaçalım bu gece. Bu işin tadı kaçtı, gel kaçalım bu gece. O sıpanın talanı, ben söylemem yalanı. O sıpanın talanı, yar söylemez yalanı. Anası turşu kursun, kuzum evde kalanı. Babası turşu kursun, yavrum evde kalanı. Aman aman Hatice, ver bana bir netice. Bu işin tadı kaçtı, gel kaçalım bu gece. Aman aman Hatice'm, ver bana bir netice. Bu işin tadı kaçtı, gel kaçalım bu gece.